Hazır mısınız? Pırasa sevmeyenlerin bile bayılarak yiyeceği bir yemek yapacağız. Pırasaların yapraksız olan kısımlarını hepsini aynı boyda kesiyoruz. Sonra hepsine dikleme birer kesik atıyoruz. Bu işlemi haşlamadan sonra da yapabilirsiniz ama haşlamadan önce yaparsanız daha pratik olur. Tüm pırasaları kaynar suya atıp 5 dakika kadar yumuşatıyoruz. Kaynar sudan aldığımız pırasaları içine buz koyduğumuz soğuk suyun içine koyuyoruz. Çok fazla yumuşayıp erimemesi için bu işlem önemli. Sonrasında bir kuru soğan, yarım demet kadar dereotunu doğruyoruz. Dereotu sevmiyorsanız maydanoz kullanabilirsiniz. Doğradığımız sebzelerin üzerine yarım kilo kıymamızı ekliyoruz. Birer çay kaşığı tuz ve karabiber, bir miktar da zeytinyağı ekleyip yoğuruyoruz. Normalde bu tarife yarım su bardağı kadar pirinç ekleniyor. Ben eklemedim, dilerseniz ekleyebilirsiniz. Yumuşamış olan pırasalarımıza harcı koyup bu şekilde sarıyoruz. Ara ara elimize pırasanın zarı gelebilir, bunları ayırmayı unutmayalım. Sardığımız pırasaları bir fırın kabına veya borcama bu şekilde dizeliyoruz. Sosu için 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 bardak sıcak su, tuz, karabiber ve zeytinyağı ekleyip karıştırıyoruz. Sosumuzu pırasaların üzerine eşit bir şekilde yayıyoruz. 180 derece fırında üstü kızarana kadar yarım saat kadar pişiriyoruz. Davet sofralarında farklı ne yemek yapsam, evdekilere asla pırasa yediremiyorum diyen herkese bu videoyu gönderebilirsin. Videomu beğenip kaydetmeyi unutmayın. Afiyet olsun.